2019'un sonlarında Dünya Sağlık Örgütü'ne yeni bir vaka bildirildi. Wuhan'da bir balık pazarında ortaya çıkan bu yeni virüs hakkında çok az şey biliniyordu. Bilim insanları virüsü tanımlamak için zamanla yarıştı. Yeni virüsün genlerinin dizilimiyle SARS virüsünün gen diziliminin %75 oranında benzerlik gösterdiği anlaşıldı. Bu da yeni virüsün de koronavirüs ailesinden geldiğini gösteriyordu. Şekli taca benzediği için Latince korona adı verilen koronavirüslerin ortak özelliği hayvanlardan insanlara bulaşabilmesi. Şimdiye kadar korona ailesinden 7 virüs hayvandan insana, insandan da insana bulaştı. Yeni virüs de onlardan biri. Koronavirüs ailesinden gelen SARS nedeniyle 774 kişi ölmüştü. Yine aynı virüs familyasındaki MERS 2012'de 282 kişinin ölümüne yol açtı. Yeni ortaya çıkan virüs de solunum yollarını etkiliyor. Bu nedenle öksürük yoluyla bulaşıyor olması yüksek bir ihtimal olarak görülüyor. Bunun dışında temasla da bulaşabiliyor. SARS ve MERS virüslerinin kaynağı yarasalardı. Bir balık pazarından yayılsa da yeni koronavirüsün kaynağının tam olarak hangi hayvan olduğu bilinmiyor. Ancak Çinli bilim insanları virüsün yılandan geldiğini tahmin ediyor. Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan virüs sadece birkaç gün içinde ülkenin diğer şehirlerine de yayıldı. Bir ay dolmadan 16 ülkede yaklaşık 6.000 vakaya rastlandı. Belirtileri herhangi bir grip ya da üst solunum yolu enfeksiyonuna çok benziyor. İlk belirtisi yüksek ateş, kuru öksürük ve yaklaşık bir hafta sonra da nefes darlığına yol açıyor. Bu durumda bazı hastaların hastanede tedavi altına alınması gerekiyor. Virüsün bulaşıp bulaşmadığının tespit edilmesi için örnek alınması ve alınan örneklerle kan üzerinde laboratuvarda çeşitli testlerin yapılması gerekiyor.
Peki bireysel önlem olarak ne yapmalı? Elleri sabun ve suyla ya da alkol bazlı ıslak mendille temizlemeli. Öksürürken ya da hapşururken ağız ve burnu kolla veya mendille kapamalı. Grip belirtileri gösterenlerle yakın temas kurmamaya çalışılmalı. Et ve yumurtalar iyice pişirilmeli. Yaban ve çiftlik hayvanlarıyla koruyucu önlemler almadan temas kurmamalı. Pandemi süreci hayatımızda neleri değiştirdi? Evde çalışma sistemi yaygınlaştı. Toplu taşıma araçlarının kullanımı azaldı. İnsanlarla selamlaşırken el sıkma ve sarılma gibi kültürel bir değişim ortaya çıktı. Eller sık sık yıkanmaya, maske ve eldiven kullanılmaya başlandı. Online eğitim hayatımıza girdi. Uzaktan eğitim sayesinde iletişim ve internet teknolojileri insanların gündeminde daha fazla yer edindi. Dijital alan artık vazgeçilemez bir olgu haline dönüştü. Bu süreçte sosyalleşmenin adresi de sosyal medya oldu. Artan dijital oyunlar ve sosyal medya kullanımları son zamanlarda birçok tehlikeyi de yanında getirdi. İnternette karşılaşılabilecek riskler: siber zorbalık, okul performansı, kişisel verilerin ihlali, yanlışlıkla kötü amaçla yazılım indirme, yabancılardan gelen tehlikeler, akıllı telefonlar. Peki dijital alanı kullanırken nelere dikkat etmeliyiz? Her aklınıza geleni yazmayın ya da paylaşmayın. İnternette sil tuşu yoktur. Yazdığınız ya da paylaştığınız şeylerin gelecekteki yaşamınız üzerinde olumsuz yansımaları olabileceğini unutmayın. İnternette konuştuğunuz kişiden emin olun. İnternet üzerinden başka bir kişiyle sohbet ederken ekranın arkasındaki kişinin konuşmak istediğiniz kişi olup olmadığını belirlemek mümkün değil. Kişisel verilerinizi kimseyle paylaşmayın. Tam adınız, doğum tarihiniz, dışarıda yapılan günlük rutin işleriniz, yaşadığınız yer gibi bilgiler kötü amaçlar için kullanılabilir. İndirmeden önce düşünün. Bilgisayar ya da akıllı telefonun başkaları tarafından ele geçirilmesi ve kullanılması istenmeyen bir durumdur. Uygulamalardan her zaman güvenli çıkış yapın. Güvenlik yazılımı kullanın. Konum bilginizi paylaşmayın. Gizlilik ayarlarınızı gözden geçirin. Kaynağını bilmediğiniz mailleri açmayın, okumayın, onaylamayın. Kolayca tahmin edilecek ve her yerde aynı şifreyi kullanmayın.